Belediye Başkanımız Filiz Ceritoğlu Sengel'e açılan haksız dava için toplanmış bulunuyoruz. Belediye Başkanımız Filiz Ceritoğlu Sengel izinsiz bir reklam afişini yasa gereği kaldırdığı için suçlanmaktadır. Başkanımız altı aydan iki yıla kadar hapis cezası tehdidiyle karşı karşıya bırakılmıştır. Göreve geldiği günden bugü-, bugüne kadar Efes Selçuk halkının ihtiyaçlar, ihtiyaçlarını karşılamak için çalışırken her zaman kanunları rehber edinen belediye başkanımızın böyle bir suçlamayla karşı karşıya bırakılması hiç inandırıcı ve ikna edici değildir. Biz başkanımızın toplumsal adalet ve kamu hukukunu aynı anda sağlayabilen bir başkan ve bir hukukçu olduğuna sayısız kez şahit olan Efes Selçuk Belediyesi emekçileri olarak bu suçlamaların hukukla ilgili olmadığını düşünmekteyiz. Belki de Belediye Başkanımız Sayın Filiz Ceritoğlu Sengel kentimize yaptığı hizmetler için cezalandırılmak istenmektedir. Biz bunu düşünmek dahi istemiyoruz. Ve ilgili merciler tarafından dönülmesi gereken bir yanlış olarak de- değerlendirmeyi tercih ediyoruz. Bu cezalandırma girişimi ve alınan kararlar asla kabul edilebilir değildir. Parkları inşa eden, yolları yapan, sokakları temizleyen ve tüm Efes Selçuk kentinin kamusal hizmetlerini sürdüren belediye emekçileri olarak ilan ederiz ki, eğer başka hesaplarla belediye başkanımıza yönelecek bir tehdit niyetinde olanlar varsa karşılarında bizleri bulacaklardır. Başkanımız Filiz Ceritoğlu Sengel yalnız değildir. Yüzlerce belediye emekçisi ve hiçbir ayrım gözetilmeksizin tüm Efes Selçuk halkı belediye başkanımızın yanındadır.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Filiz Ceritoğlu Sengel yalnız değildir. Yalnız değildir. Yalnız değildir.